Kakışlarımız balık kurbanı. Evet, bura yoruldu.
Ben yoruldum, o yorulmadı.
Bunu nasıl kapıyorum ben cırcır?
Şurada düğmesi var. Çek onu hızlıca. Biraz sert bas, biraz ha. Cırcıra şey yaptım, yavaş insin diye yaptım bunu. Oha geliyor geliyor, on metre on beş metre kaldı. Bak bak cihaza bak diyeceğim de. Güzel bro. Ben görüyorum balığı ya, yirmi metre kaldı.
Ben ipe göre konuştum da.
Ben cihaza göre konuşuyorum bro. Tamam tamam.
Yelek üstümde olmaya iyiydi bu.
Yeleğe daya yeleğe ha. Geldi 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 geldi. Çok az kaldı.
Ayna verdim.
Haydi bakalım. İstiyorsan getir gel, biz buradan alalım. Sen şunu bir al abi.
Ver kardeşim. Yok be, çok büyük değilmiş.
Çekmeye devam et orayı. Ya olsun. Ne yapacağım büyük? Tamam şimdi şey yap.
sekiz kilo.
Kamışlığa koy onu. Şu anda koy kamışlığa. Acele etme. Kaldırma kafasını. Heh. Oh güzel, harikasın.
Mükemmel.
Yeah! Tebrikler.
Eyvallah.
sekiz kilo.
sekiz.
Tart sekiz.
sekiz. Güzel bro, güzel. Harikasın. Helal olsun.
Maşallah.
Teşekkürler.
Helal helal.
Yemimiz Daiwa M R Slow.
Daha yeni.
<laughs> Kaldır bakayım bir daha.
Şu kancayı bir alayım mı?
Yavaş çeksene, nereye gidiyor? Öldürme hayvanı.
Hem üçlü oturmuş.
He?
Hem üçlü hem de şey.
Yem ne var bro ya? Bize ne vereceksin şimdi?
Sen balığını al, aldın artık bize yem
Hayır, işin enteresanı şu
Al.
taşıyacak.
adamda kalamar var, yemiyor amına koyayım, canlı canlı.
Al. Mustafa.
Alayım.
Al. Hop.
Şöyle mi çekiyorum?